Türkiye'de eğitilen insanlar problemin kaynağı haline dönüşebiliyorlar.
Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, geçtiğimiz gün Bolu'da meydana gelen ve 2 kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan olayla ilgili açıklamalarda bulundu.
Sakin olan illeri huzursuz ilmiş gibi göstermeye yönelik olarak da birileri rahat durmuyor.
Başkan Yılmaz, eğitim seviyemiz arttıkça problem çıkartma seviyemiz de artıyor. Sanki problem çıkartmak, adam öldürmek veya bıçaklamanın doğru bir şey olduğu gibi bir izlenime doğru giden bir yapıya doğru gidiyoruz dedi.
Bolu'dan kaynaklanan çalışma değildir bunlar. Bunlar tamamen üniversitemize okumaya gelmeye, yani daha doğrusu irfan, ilim, irfan sahibi olmaya gelenlerin yaptığıdır. Türkiye'nin şöyle bir sıkıntısı var. Efendim eğitimle bunlar çözülür diyoruz ya. Maalesef Türkiye'de eğitilen insanlar problemin kaynağı haline dönüşebiliyorlar. Türkiye bu problemini çözmeli. Anası babası okumaya gönderen çocuklar burada ülkeyi kurtarmak için adam bıçaklıyor. Yani bıçaklayarak adamı fikrini ve ülkeyi kurtarmış olacak, fikrini kabul ettirmiş olacak. 70-80 arasında ülke çok zor bir badireden geçti. O dönemde vatanı kurtaranlardan bir tanesi de benim. Ben kullanıldığımı defalarca gördüm ve anlatıyorum mümkün mertebe. Ama maalesef üniversitelerimizde okuyan insanların da bunu görmesi lazım. Ama maalesef eğitim seviyemiz arttıkça problem çıkartma seviyemiz de artıyor. Sanki problem çıkartmak, adam öldürmek veya bıçaklamanın doğru bir şey olduğu gibi bir izlenime doğru giden bir yapıya doğru gidiyoruz. Asıl sıkıntı budur.